Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sağ olun, sizler sormadan ben her zamanki gibi cevap veriyorum. Bizlerdeyiz. Arkadaşlar ELİŞİOTO Galeri'nin ikinci şubesini Car for Sale Simülatör'de açmış bulunmaktayız. Teşekkür ederim alkışlarınız için. Arkadaşlar hemen şuranın bir düzenlemesini yapacağım ama düzenlemeye geçmeden önce şu oyunun biraz sesini kısmam lazım. Çok ses geliyor. Daha iyi olur diye düşünüyorum. Hemen Discord linkimiz aşağıda açıklamada. TikTok hesabım aşağıda açıklamada. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sizler seviliyorsunuz arkadaşlar. Hadi şunları abi toplayalım. Fazla uzatmayalım. Topla, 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 tamam. Galerinin önü de bayağı genişmiş bizim ha. Sağ ol canım. Deneyim puanı veriyor. Hah, ortalığı temizledik. Galeriyi açak abi. Şuradan galerinin adını dekorasyondan yapıyorduk. Tabela. Abi şunu <coughs> Ya Rabbi şükür. El işi oto. Şunu da güncellediğimize göre dur lan, hatta onun bir rengine de bakalım ya. Hah, kırmızı olsun. Önemli değil. Abi şuradan bankadan kredi çekek. Web sayfası, banka. Aracım yok biliyorum, alacağım. Banka senden 25.000 lira, 22.440 lira alak. Başvur. Onayladığımız kredimiz. Tamam, güzel. Abi hemen şuradan mahalleye gidelim abi, mahalleden alalım. Daha oyuna yeni başladık arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz açık değil. Şurada şu var. Yok ya, bunun tipi gıcık. Bunun da tipi gıcık. Aha <laughs> Şahin. Abla selamünaleyküm. Merhaba, 2018 satın al. Sağ ol canım. Hemen seni tamir 1'e gönderek abi. Başka araba var mı burada? Yok. Bu neymiş ya? Fiat Panda. 2638 lira. Ya ver sen de satın alayım hadi. Ver ver sen de satın alayım. Sağ ol canım. Sen de tamir 2'ye gönderek. Şuradan bir de araba pazarına gidelim. Araba pazarında bir şeyler vardır. 3 tane kredi çekti o kadar. Araba pazarı arkadaşlar. Araba pazarında yok. Mahalleye bir daha gidelim, şu arabayı alalım.
Oo, şurada da araba var. Bu ne? Her yerde bir şey var maşallah. Dayı selamünaleyküm. 2062. Ne bu? Honda ne? Viciv. Satın aldım. Sana da binek seni sürek. Çalıştır. Değiştir. Hondacığım. Sen çok tehlikeli duruyorsun. Yollardan gitmeyi boş verin. Aha, abo. Allah Allah. Arabayı hasarlattık ya. Çeki demiri de varmış ha. Lan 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 lan. Özür dilerim abi. Söndür. Selamünaleyküm. Arka sağ kapı. Tamir et. Bunun neyi var? Mustafa Ustacığım. Arabanın bir sıkıntısı yok. Tamam canım. Arabaya binelim abi. Sen şunu al. Bunun sıkıntısı var. Bu araba niye gitmiyor? Tamam, ikiye gitsin direkt. Aa, bu her yerde var sıkıntı. Bu arabadan zarar edecek biz belli oldu. Bunu şöyle park edelim arkadaşlar. El freni çekek, söndürek. Diğer arabamızı alak gerek. Hemen dükkanımız zaten açık. Müşterilerimiz gelmeye başlar birazdan. Satlığa koyak bunları. Koş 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 koş. Honda Civic dursun bakayım şimdilik, ona binerek gerekirse. Ustam sağ olasın. Ya var ya. Ne varsa Tofaş'ta var ya. Söndür abi. O daha yapılıyor. Biz şuradan. Ya hak. Web sayfası satışa al. Şuna 9990 9990 satışa koy. 9999. Arkadaşlar oyuna ilk günümüz olduğu için sıkıntı yaratıyor. Hop müşterimiz geldi. Hem de 3 tane. Abi hoş geldiniz ablam, hoş geldiniz.
Hangisini istiyorsun? Tofaşkı. Bir dakikanı alacağım. Teklifini kabul ediyorum. Sattım gitti. Lan hepsi buna gelmişmiş. Şu abimi de, şunu da abime satayım. Fiat Panta 9999. Satma canım. Sana güle güle. 1600 diye araba mı veririm lan ben 10 milyar istediğim arabaya? Satma. Tövbe tövbe. Satma. Mal benim malım değil mi? Allah Allah. Arabam gider oradan alır gelirim. Ne olur ki yani buna? Pazarlığı açalım. Pazarlık yaparız birazdan. Lan binecek mi? Söndür. Şunu da satışa alalım. Yarın müşteri gelir. Bunu 2000 yapılan masraf 1900. Buna 15.890 lira yazalım arkadaşlar. Satışa koy. 25 milyara kredi çektik. İnşallah zarar etmek ya. Uyku zamanı. Gidelim de uyuyalım konteynerde. Bir de kendimize konteyner alak. Kapıyı kapatak. Oba uyuduk. Gündüz oldu mu? Olmuş. Arkadaşlar oyun erken erişim oyunu olduğu için biraz kasıyor açıkçası. Ne oldu lan? Ha, düzeldi. Tahmin ettirebilir. Tamam, ofisimiz çok kirliymiş. Ofise gidelim. Ofisi temizleyelim. Ofis nerede? Burada. İki tane arabamız var zaten. Buraya git. Şunu al. Şunu da atalım arkadaşlar. Hadi gidelim. Şuradan 2-3 araba daha alak. Mahalleden alak. Mahallede araba vardır. Oo. Yüksek model. Pazarlık yapamıyoruz. Selam kardeşim. 8592. Arabaya bak. Pazarlık yapalım. 6508 60 yok. 6589 lira. Abim yani ne verelim? 7200 lira verelim sana. 7000. Canım 7000.
Almıyor. Fiyat konusunda esnek değilsen canım kardeşim, ben de almıyorum arabanı. Şuna bir pazarlık atalım. Pazarlık canım. 1560 65 lira. 1965 lira. Aldım. Şunu tamir 2'ye gönderelim. Uygun derse bunu alırız ya. Abla selamünaleyküm. Kaç lira istiyorsun? Aa, 27 milyar istiyorsun. Pazarlık yapalım. 25.890 lira. Bir dakika. Al abla sana 26 milyar. 26 milyar 590. Al. Şunu da tamire gönderebilir miyiz seni? Nerede? Dolmuştur ha. <laughs> Arabasız kaldık. Dolmuştur ha, neredesin? Ofis kirli. Ofisi temizledik. Niye ofis kirli? Ofisin neresi kirli ya? Nerede ne var? Her yer temiz. Tövbe tövbe. Bak arabanın altına çöp atmışlar. Varsa şu arabaların eksiklerini yaptırak arkadaşlar. Sonra şu ekspertiz şeyini de açmamız lazım. Ustam. Verelim. Tamam, güzel. Aracın bir sıkıntısı yoksa güzel. Kamerayı değiştir abi. El freni çekin. Hemen şunu satışa koy. Hemen satışa koyacağım. Hemen hemen hemen. 2800 almışız. 8800. Diğer arabamız nerede bizim? Buyurun buyurun efendim. Buyurun buyurun. ELİŞİOTO Galeri açıldı. Buyurun. Arabamız daha orada. Müşteri gelmiyor lan. Müşteriler. Paramız yok ki. Araba pazarı açık diyor.
Müşteri bekliyor resmen ya. Hah, araba çıktı. Sağ ol ustam. Araba nasıl ya? Şöyle en öne bunu çekeyim. Söndür abi. Bilgisayar web sayfası. Mustang 82 mi? Ha tamam. Kilometreymiş o. 58.900 arkadaşlar buna yazdığımız fiyat. Artık müşteri bekleyeceğiz. Şöyle de bir fotoğraf alalım. Niye müşteri gelmiyor lan bu oyunda? Bu var. Şimdi bunda işimiz yok. Detayları gör. Tamam. Bunlar var. Bunlar var. Yok canım. Boyama fiyatı. Tamam, onlarımız ilerleyen dönemlerde. Aha, pazar müşteri geldi. Oho abilerim ablalarım hoş geldiniz. Abla seninle konuşalım önce. Teşekkür ederim kankam, sen nasılsın? Canım pazarlıkla sana 52.800 ile veririm. 50.200. Ablacığım 48.900. Satma canım. Alma ya, Allah Allah. Abi hoş geldin. Fiyat pantamızı alacaksın. Pazarlıkla sana 7800, 7890'a veririm canım. 7500. Geri canım, satma canım. Almıyorum ya, ben arabayı daha pahalıya aldım. Mustang'e geldin. Evet canım. Ya bundan karımız vardı arkadaşlar. Bunu yani aynı fiyata alabilirsin. Sattım gitti. Hayırlı uğurlu olsun ablacığım. Honda Civic'e geldin. Honda Civic'e 15.890 düşünüyorsun. Pazarlıkla 12.500'e veririm sana. Hala aynı parayı veriyorsan satma canım, güle güle. Almıyorum, para benim param sonuçta. Almıyorum da satmıyorum da.
Arada bir kayda girmem lazım oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Elim çarptı biliyor musunuz? 60 binimiz var. Şuradan gidelim de iki şey alak ya. Araba pazarına gidelim bakın. Ne var ne yokmuş. Selamünaleyküm. Oo, bir nostalji var. 82 milyar paramız yok bizim. Geri ofiste müşteri varmış. Müşteriye gidelim. Hemen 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 hemen. Sıkıntı yok. Dolar para öderiz. Bu güzel işte. Müşteriye gittiğimiz zaman oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Helal olsun size. Biz araba almaya gidince burada da araba kalıyor. Honda Civic için geldin. Abi sana 12.000. Veremem canım. Satmıyorum. Yani bunun için mi araba almaktan getirttirdin ya? Tövbe tövbe. Hadi yürü. Gene müşteri geldi. Klasik için geldin. 8800 yazdım ben ona. 1710. Pazarlık canım. 5000 al. Geri satma. Abla nereye gidiyorsun? Yok yani araba için konuşacağız ya. <laughs> Nereye gidiyorsun acaba? Satma abla. Satmazsam ne var ya? Yüksek model çalışacağım, anlaşıldı. Biz bu arabalardan para kazanamıyoruz. 2305 dolar. 10.000. 10.005 lira sana. Geri satma. Güle güle. Güle güle. Allah Allah. Şuna bak ya. Araba pazarı. 10 dolar para verdik ben sizin yüzünüzden onlara. Onu alamayız. Paramız yetmez. Ne kadar istiyorsun acep? NG5. 40.000. Pazarlık yapalım ablacığım. 35.260 lira. 36.260. Yani 4.000 dolar aşağısını istiyorum. Ne var ki? Sağ ol canım. Satmazsan satma. Ben de almam arabamı. Bunu alırım. Oha, 31 milyar. 27.500. 28.500.
Al abla sana 29.500. Al son fiyat. Son fiyat. Ya seni alsak kâr ederiz aslında da. Şuna bak bakalım ne istiyor. Satın aldım gitti. Sen çok ucuz sattın. Gerçekten çok ucuz sattın. Bunlar niye bu kadar ucuz? Pahalı aldık onu. Gerçekten pahalı aldık. 55 milyarımız yok ki. Şunu da alak gitsin ya. Evet, bunu da alak gitsin. Satın aldım. Aha, sürüp gidecek. Aa, bunun arızası varmış. Çekilin lan. Hemen bunu şuraya çekelim. Arkadaşlar oyunda şu an bir saçmalık var. Evet. Gençler, oyunsal bir hata olduğu için mecbur aşağı inmek zorunda kaldım. Neyse, şunları hemen geri satlığa koyalım. Oyun kaydı geriye attı, bilginiz olsun. Karışıklık olabilir. Yani aralarda bir geçişte. Bunu 5489 almışız. 29.800 koyalım. Bunu 590 almışız. Neyse, bununla uğraşmayalım. Tamam canım, müşteri varsa buna da 8900 yazalım. Satışa koyduk. Ya Allah, bismillah. Honda Civic'e geldin herhalde abi. Evet, 8950 istiyorum. 2169. Kardeşim senin için fiyatım 7450 TL. Alırsan veririm. Sen yine aynı fiyatı verecek olursan abi satma, güle güle. Kamyon aldım. İnşallah kamyondan güzel kâr edebiliriz. Şöyle bir fotoğraf alayım. Ofis çok kirli diyor ama çözemedim. Bak bu da bukta kaldı burada. Önemli değil, kal orada sen. Ben burayı doldururum ya. Şöyle gideyim araba pazarından da birkaç bir şey bakayım. Giderim şimdi, ofiste müşteri vardır. Araba pazarı nerede? Ha. 45 bin dolarımız var. Oho, Ferrari. Önce şuna bir pazarlık atak abi. Ne istiyorsun? 41 milyar. Pazarlık yapalım. 31.520 TL. Düşünüyorsun. Evet.
Abi 33.520 TL. Vermezsen verme. Almıyorum ben de. Ferrari var eski kasa. Lamborghini'ymiş. 426.000 dolar. Paramız yok, yetmez abi. Bu neymiş lan? Dodge Charger. Aha 22 milyar pazarlık. 17.450 TL. Bir dakika, evet, teklif dikkatini ancak kabul edemiyorum. 18.450 TL canım. Düşün. Fiyat benim beklentimin altında. Abi sana da son fiyatım 19.450 TL. Verirsen alırım. Düşünüyorsun fiyat konusunda pazarlık yapmak yerine belki ödeme seçenekleri hakkında konuşabiliriz. Aldım. Hayırlı olsun. Şunu hemen tamir 1'e gönderemiyoruz. Doluymuş. Burada başka bize yarar ne var? Çok bakım istiyor. Senle bir pazarlık yapalım abla. Abla ne yaptın ya? 94 milyar ne Allah aşkına? Belki bir şey çıkabilir. Audi 4. A 12.000. Pazarlık 7890 TL'ciyim canımcığım. Bir dakika. Tamam. 8890 TL abla. Düşün. Al abla, seni de aldım ya. Araba tamir 1. Şunları direkt göndererek de arkadaşlar. Uğraşmayak sonra. Gece oldu zaten. Gidelim de yatalım. Aa, ofiste de müşteri varmış. Ne olur ki? Şuradan daha iyi pazar. Açtık. Ofise gel. Diğerlerini sonra satılığa koyarız abi. Abo maşallah. Onda Sivri'ye gelmişsin. Evet canım. Niye attın şimdi? Gitti. Çok bekletmişiz. Gitti. Gideceğim şimdi. Hop geldim geldim. Abla. Verdiğin fiyata bak Allah aşkına ya. Pazarlık. 5890 TL ablacığım. Teklif et. Abla sen git ya. Vallahi git. Biz de uyumaya gidelim zaten. Yeter. Bu kadar çalıştığımız yeter arkadaşlar. Konteynerimiz nerede? Hemen uyuyalım. Arkadaşlar videoyu da izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hemen diğer gün yani oldu artık. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim ha. Canınızı yerim. Hadi bay bay.